Nefes al, ver. Nefes al, ver. Çok güzel. Ve ortaya gel yine. Burada devam et. Evet, iki kez daha nefes alalım hep birlikte. Nefes al, ver ve şimdi diğer yana doğru açıyoruz. Bunu yaparken neye dikkat ediyorduk? Evet, bu tarafa dikkat ediyorduk. Bu tarafın bu şekilde kalkmasını istemiyoruz. Oturtuyoruz iyice. O taraf gidebildiği kadar gitsin. Çok güzel. Çek kendine. Ee, diğer elinle burayı tut. Birbirinden ayırmayı düşün. Harika. Esne burada. Esne, esne, esne. Nefes alıp vermeye devam. Nefes al, ver. Tekrar nefes ve gel ortaya, gel ortaya. Evet, birkaç kez daha. Nefes, nefes al ve ver. Nefes al, ver. Yeniden nefes. Süpersiniz.